Efendim, bir hanımefendi olaraktan nitelendiriyorum kendisini. Çünkü e, mahkeme kararıyla o da benim gibi pembe kimlik almış. Fakat şunu söylemek istiyorum. Hanımefendi oradan diyor ki e, ben benim evimi zorla alacağım, icralık evimi alacağım diyerekten ifade verdin. E siz bana zulümler çektirdiniz. Nasıl olacak bu? Sizin savunmanız farklı, benim savunmam farklı. Buna netice itibariyle mahkeme heyeti karar verebilir. Yerel mahkeme olaraktan kararını verebilir. Saygı duyuyorum. Ama yerel mahkemenin bir üstü İstinaf Mahkemesi, onun üstü Yargıtay Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Siz bu gidişle hanımefendi bırakın milletvekili aday adaylığını koydunuz. Kalktınız orada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yapmış olduğunuz hakaretler belli. Üç gün gözaltına alındınız. Çıkın bana söyleyin. Çıkın. Çıkın bana söyleyin. Ben nasıl söylüyorum? Şu kişi kişilerden gözaltına alındım diyerekten. Adı ne burada onun? Psikolojimi fazlasıyla icralık evimi almaya çalışıyorsunuz. Ve hala buraya geliyorsunuz. Köpeğimi elimden aldırmaya çalıştınız. Siz işbirlikçisiniz. Ben adaletten yanayım. Kanıtlarla, belgelerle Çift cinsiyete sahip, çift ruhiyete sahip olan bir Sibel Baysal, bir Hüsnü Baysal olaraktan gerektiği yerde hakkımı savunurum. Ha diyeceksiniz. Çünkü mahkemelerden çıkan belgeler doğrultusunda, kanıtlara göre, yoksa sosyal medya mı beni kurtaracak? Veya sosyal medya mı? Onlar sosyal medyada cirit atıyorlar. Alıyorlar bir kısmı, montajlıyorlar, gönderiyorlar. Olan Emniyet Güvenlik e, Teşkilatımızda oluyor. E, Sağlık Bakanlığımızda oluyor. Sosyal e, Aile e, Politikalar Bakanlığımızda e, veya Tarım Orman Bakanlığı'na. Ama bunlara bir şey olmuyor. Bunlara bir şey olmuyor. İhale bunlara dönüyor. Evet, tekrar söylüyorum. Gelen evrakta verdiğim sekmis aracılığıyla olan ifademde evimi zorla almaya çalışıyorsunuz. Yağma bu. Çünkü senin adını da yazdırmış oradan. Bana kalkıp da bana kalkıp da şey e, ahkam kesemezsin. Savcılık tarafından zorla yakalanmam olmuş olsaydı bugün e, evdeyim. Her adliyeye gittiğimde öyle yapıyorsun. Zorla gözaltına aldırtıyorsunuz beni. Ne geçiyor elinize? Ondan sonra da ben de ifade verdiğimde e, sen böyle ifade verdin. Gelen uzlaştırma. Diyorum ki ne arkadaşım bak diyorum ki ne gelen, gelen uzlaştırma bugün geldi. Bugün, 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 bugün. Bugünün üç dört gün, üç gün, yedi gün süresi var. Avcılar, avcılardaki olan hanımefendi e, yazıyorum. E, kendi bana yazıyor. İzleme o zaman. Gelme benim yayınıma ya. Gelme. Gidin Okşan'a gidin ya. Okşan zaten sizi benim başıma musallat etti. İhale ona da döndü. Gel kızım. Arkadaşın neye kızım? Gel. Gel. Arkadaşın ne? Hayır tutacağım. Arkadaşın ne çiğne? Isır. Heh.
Ben köpeğime kemiği bu şekilde yediririm arka dişiyle. Çünkü ön dişleri e, mısır e, şeyi gibi, pirinç gibi. Al kızım. Kalktınız köpeğimi elimden aldırmaya çalıştınız. E ben bugün, ben bugün desem ki Bestami'ye siz aldınız desem olmaz. Ha, ifade değiştirebilirim. Ama ben de öyle, asla öyle bir şey yok. Çünkü niye? Tutanaklar var, kamera görüntüleri var, alan kişiler belli. Ama sizin parmağınızın olmadığı ne malum? O da soru işareti. E ben kalkıp size ifa, e, iftira attım mı bu konuda? Hayır. Atmadım. İstesem de dosyayı değiştirtirim. Ben nereden bileyim? Sürekli e, Bestami'ye bakan, e, bakan sayın savcıma burada e, birisi Avcılar'da birisi Gebze'de karalayıp duruyor, iftira atıyorlar. Ha? Nasıl olacak? Hem şahsım adına hem de e, genel soruşturma olan e, sayın savcım, Bestami ile ilgilenen sayın savcıma burada iftira atan sizlersiniz. Zeynep Hanım'dan almış olduğunuz zoraki gardırobundan, bu da yağmaya geçiyor. Çıkacak olan şu an gündemde yarın bir gün resmi gazetede yayınlanacak olan sekizinci yargı paketinde, tamam mı? Yararlanmıyorsunuz. Çünkü yani gardırop üzerinden zorla para istiyorsunuz. Bu yüz kırk dokuzuncu maddeye giriyor. Ve artı nitelikli dolandırıcı, dolandırıcılık olarak geçiyor. Normal dolandırıcılık vardır. Fuat gelsin şimdi benden desin ki ne? Ha, ben Fuat al şu parayı da git bana bir tane bamya al. Veya sigara al. O normal dolandırıcılık. Nitelikli dolandırıcılık yüz kırk sekiz. Hırsızlığa bağlı olan bir maddedir. Eğer bunu beşte iki bölü olarak çarparsak gerisini artık hukuk kadını değilim. Ama O da yağmaya girer. yüz kırk dokuza çıkar. Çok avukatsınız ya. Biriniz şeyde, dedim ya yüz kırk dokuz. Biriniz şeyde Avcılar'da, biriniz e, Gebze'de. Biriniz de e, Kocaeli'nde. Boyuna çekirdek çitleyip, boyuna evinize gardırop aldırtırıp, ondan sonra benim köpeğimi elimden aldırmaya çalışıyorsunuz. Gel kız, uzlaşmıyorum gelen kağıtla. Avcılar'daki hanımefendiyle. Uzlaşmıyorum. Bir de bana diyor ki ne? Yeni geldi diyor. Şey, önceden bana geldi diyor. Savcılık tarafından diyor aranıyorsun diyor. Yakalama emrin çıkmış diyor bana. Avcılardaki. Tebliğ edilen kararda gerek Yargıtay gerek yerel mahkeme tebliğ edildiğinden sonra orada yazar aşağıda. üç gün içerisinde, yedi gün içerisinde çıkan sekizinci yargı paketinin içerisinde bu on beş güne uzatıldı. Siz yapıyorsunuz bana. Ben değil. Sonra diyorsun ki bana, aa benim hakkımda e, icralık evimi zorla almaya çalışıyor diye ifade vermişsin diyorsun. Evet verdim. E sen de, e, siz de yakalamamı çıkarttınız geçen adliyeye gittiğimde. Hakkım neyse tabii ki ben de onu arayacağım yani. Özellikle Ayşe Altuntaş hanımefendinin yayınında söylendi bu. Kamu işinde bir transseksüel olaraktan yer alıyorsunuz. E ne güzel. Diğer trans transseksüelleri de temsil etmeye çalışıyorsunuz. O zaman madem o kadar gönüllü e, L G B T aktivistiysen Hande yakalarak öldürülen Hande Kader'in katiline Eryaman'da pompalıyla vurulan Bahar'ın e, boğazdan kendini sizin yüzünüzden intihar eden Eylül Johnson'ın faillerini ortaya çıkartın. Bir ayağında burada pembe hayatlarda. Nasıl olacak bu? He?
Niye çıkartamıyorsunuz? Çünkü niye? Çıkarttığınızda Avrupa'dan fonlar gelmeyecek. Sen kendi ağzından diyorsun ya, e, aa Sibel Baysal benim Avrupa'ya, ben burada e, şoförlük yapıyorum. E, işte canım istediği zaman Avrupa ülkelerine çıkıyorum. Vallahi ben de burada aktivizm yapıp da Lubunyaların hakkını ölen, hasta olan, dışarıda kalan, donan, donarak ölen Lubunyaların hakkını yemiş olsaydım Avrupa'ya çıkardım senin gibi. İsteseydim. Ben öyle e, gaddar değilim. Vicdansız değilim ben. Tamam? O yüzden bana öyle kalkıp da e, hukuku, cumu, bilmem neyi, gel şurada güzel güzelliğini görsünler. Gel. Gel. Gel kızım. Ha. Aurora'ya yediriyorum. Kime yedireceğim? Aurora yedikçe ben doyuyorum. Ha güzel kızım gel. Gel şöyle. Hopidani. Hopidani. Ha. Ha. Büyük kemikleri a, a, e, arka dişinden yedirdim. Şunlar da küçük zaten. Tamam. Hadi gel. İster koltukta yediririm, ister çekyatta yediririm. Sonuçta temizleyen benim. Veren benim. Tedavi ettiren benim. Veterinere götüren benim. Neyse geçelim şimdi. Hayvan e, şey hayvan derken zaten burada kaç tane hayvan beni e, izliyor. Birkaç tane. Köpeğimden bahsediyorum. Kalın şey oluyor ya hani bu e, tavuğun. Onu ben elimle tutuyordum. Arka dişiyle yediriyorum. Şey elimle tutup. Diğerlerini de e, kendisine bıraktım. Şu an zaten yiyor. Evet. Böyle kalkıp da e, evet mesajlar e, burada. Mesajlar burada. Ben sana dedim uzlaştırma şeyi geldi. Bana diyorsun ki ne? Korku veriyorsun bana. Korku veriyorsun. E ben evimdeyim, Bükülmez Sokak on altıya altıdayım. Eğer benim yakalama emrim varsa savcılıktan veya e, İçişleri Bakanlığı'ndan boynum kıldan ince. Gelir alırlar beni. Daha bugün geldi evrak. Sana yazdım. Sekiz aracılığıyla evet çıkarıldım. O zaman zorla yakalamamı çıkarttırdınız. Sen ve o ekabilindekiler. Tabii zoraki evimi almaya çalışıyorsunuz elimden.
Unuttunuz herhalde e, hanımefendi Merter'deki olayınızı. Ölen bir arkadaşınızı, kredi kartını boşalttığınızı unuttunuz herhalde. Şimdi sıra Sibel Baysal'ın icralık evine mi geldi? Hayır, alamayacaksınız. Ne sen ne de o ekabilindeki. Tamam? Aynen aynen. Ee, bir de vasilik olayı açıyorsunuz bana. Birincisinde kaybediyorsunuz. Mahkeme heyete e, red subut veriyor. İkincisinde öz bağım olan, kan bağım olan kız kardeşimi vasi tayin ettiğimde olayı, e, davayı uzatmak için tekrar başka bir mahkemede. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Gittim. Aynı dosyayı bir mahkemede sizin ikinci olarak açmış olduğunuz vasilik davasını benim kan bağı olan bacıma ne yaptım? Aynı bir mahkemede birleştirdim. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Yine tüm Gebze, Kocaeli, İstanbul, e, farklı yerler, o Okşan'ın oturduğu yer, Şişli Adliyesi, hepsinin birleştirilmesini talep ettim. Birleştirildi. Tamam. Ben buradayım. Koç gibi. İki Türk bayrağının evimde taşıyan ve vatanıma ihanet etmeyen bir Sibel Baysal olaraktan evimdeyim. Yakalaman, yakalanmam varsa avcılardaki hanımefendi, tamam mı? Polisler, emniyet teşkilatı benim evimi biliyorlar, beni buradan alırlar. Kimi korkutuyorsunuz siz? Kime gözdağı vermek istiyorsunuz? İşiniz, gücünüz onun bunun e, malının e, şeyi nasıl alırız, nasıl yaparız? Psikolojik ben, evet, bunlar benim psikolojimi bozdular. Hayli oranda.
Gerek Gülhane Hastanesi'ne, gerek yirmi dokuz Mayıs Hastanesi'ne, gerek bilmem nerelere kadar gönder, gönderdiler beni. Ben kime üzülüyorum biliyor musunuz? Sizin gibi yaratıklara değil, emniyet teşkilatımıza, sağlık görevlilerimize ve şahsım adına şu ağzı olup olmayan köpeğime atılan çirkin iftiralarınızdan dolayı sizleri kınıyor. Önce Allah'a, sonra adalete emanet ediyorum. Dualarımla ve dualarımla.